Veda etmeden önce teşekkürlerimiz var. Halk Eğitimi Merkezimizin çalışmalarında bizlere her daim destek olan başta ilçe kaymakamımız Sayın Mehmet Şerif Olçaş'a,
Senin için bitirdi.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, Halk Eğitimi Merkezimizin idarecilerine, konserimize katılarak udu ile bizlere eşlik eden Sayın Hocamız ve sanat danışmanımız Mehmet Bozkaya'ya, muhteşem danslarıyla bu akşam bize şarkılarımızda eşlik eden Durmuş Yılmaz, Şükran Karaduman, Işın Oral Yüce çiftine, bu salonu bizlere tahsis eden belediyemize, S A S heyetinin kıymetli üyelerine, tüm kursiyerlerimize, sunumumuzu yapan Cansın Özkalınca, ses ve ışıkta görev yapan Enis Rifai'ye, Halk Eğitimi Merkezimizin kuaförlük ve yiyecek içecek bölümünde görevli öğretmenlerimiz Fisun Demir Yapar ile Lütfiye Bali'ye. Buraya kadar gelerek teşrifleriyle bizleri onurlandıran siz değerli konuklarımıza sonsuz teşekkürler.